İkinci Bölüm. Mahkeme oylama yapar ve Sokrat'ı suçlu bulur. Suçlayan oyların sayısı iki yüz seksen bir, aklayanlarınki iki yüz yirmidir. Sokrat bunun üzerine ceza konusunda konuşur. Atinalılar, verdiğiniz oylarla beni mahkum etmenize içerlemiyor ve kızmıyorsam bunun birçok nedeni var. Öncelikle bu kararı bekliyordum. Fakat beni asıl hayrete düşüren oyların birbirine bu kadar yakın olmasıdır. Cezalandırılmamı isteyenlerin sayısının daha fazla olacağını düşünüyordum. Oylamanın sonucuna bakacak olursak, eğer benden yana otuz oy daha çıksaydı aklanacaktım. Gelinen aşamada diyebilirim ki Meletos'un iddialarından yakamı kurtarmış sayılırım. Hatta yakamı kurtarmakla kalmadım. Anitus ve Likon'un yardımları olmasaydı oyların beşte birini alamayacak, kendisi bin drahmalık bir ceza ile karşı karşıya kalacaktı. Neyse. Bu adam benim ölümümü istiyor. Buna karşılık ben ne ileri sürmeliyim, ne istemeliyim? Çok açıktır ki hakkım olanı. Peki hakkım nedir? Hangi cezayı hak ediyorum? Bütün yaşamım boyunca büyük bir çoğunluğun düşkün olduğu şeylere, varlıklı olmaya, para kazanmaya, ev geçindirmeye, ordudaki gözde yerlere, halk toplantılarında nutuk çekmeye, memur olmaya, yönetim kurulu üyeliklerine, başkanlıklara itibar etmemiş ve boş durmaya hiçbir anlam vermemiş biri olarak katlanmam ya da ödemem gereken ceza nedir? Siyaset adamı olarak yaşamak için gereğinden fazla dürüst olduğumu düşünerek size ya da bana yararı dokunmayacak hiçbir yola sapmadım. Tersine her birinize en büyük iyiliği yapabileceğim bir yolu seçtim. İnsanların önce kendini düşünmek, önce kendi çıkarlarının peşinden koşmak yerine erdem ve bilgeliği aramaya öncelik vermesi gerektiğini, devletin çıkarları için kaygılanmadan önce devletin kendisine bakması ve devletin kendisiyle kaygılanması gerektiğini anlatmaya ve benimsetmeye çalıştım. Her tür eylemde ve alanda bu ilkelere göre hareket edilmesi gerektiğini söyledim. Böyle davrandığım için ne yapılabilir? Neyi hak ediyorum? Atinalılar, yaptıklarımın gerçek karşılığının ne olması gerektiğini şöyle bir düşünecek olursak, ona uygun bir şey olmalıdır. Size iyilik yapan ve boş vakitlerinde sizleri aydınlatmak isteyen yoksul bir iyiliksevere en uygun ödül belediye binasında ağırlanıp beslenmesidir. Bundan daha uygun bir ödül olamaz. Böyle bir ödül olimpiyadaki at yarışlarını ya da çok sayıda atlı arabanın koştuğu yarışları kazanan birinden daha çok onun hakkıdır. Çünkü yarışları kazanan kişi sizi görünüşte mutlu ediyor ama ben size mutluluğun kendisini veriyorum. O yoksul değil ama ben öyleyim. O beslenmeye muhtaç değil ama benim için bu gerekli. Ve eğer cezayı hakkaniyetli bir şekilde hesaplayacak olursam bunun karşılığı belediye binasında ağırlanmak ve beslenmektir.
Daha önce gözyaşları ve yakarışlar hakkındaki sözlerim gibi son söylediklerimi de meydan okuma olarak değerlendireceksiniz belki de. Ama bu doğru değil. Demek istediğim şudur. Hiçbir zaman isteyerek birine kötülük yapmadığıma inanıyorum. Her ne kadar sizi buna inandıramamış olsam da ancak hak verirsiniz ki tüm bunları açıklamak ve sizi inandırmak için çok az vaktimiz oldu. Başka kentlerde olduğu gibi burada, Atina'da da böylesi büyük kararların alındığı davaların bir günde değil de daha uzun sürede görülmesi gerektiğine dair bir kanun olsaydı sizleri o zaman inandırabilirdim. Fakat bu kadar büyük iftiraları ve kara çalmaları bu kadar kısa bir sürede boşa çıkarmak olası değil. Şimdiye kadar kimseye haksızlık yapmadığıma inandığım gibi kendime de haksızlık yapmak istemiyorum. Cezayı hak ettiğimi söyle, söylemeyeceğim ya da kendim için bir ceza öne sürmeyeceğim elbette. Neden böyle bir şey önereyim ki? Meletos'un önerdiği ölüm cezasından korktuğum için mi? Ölümün iyi mi kötü mü olduğunu bilmeden neden kötü olduğunu çok iyi bildiğim bir cezayı kendime hak göreyim? Hapislik cezasını mı seçeyim? Günlerimi neden hapiste geçireyim? Başımda dikilen gardiyanların, yargıçların ve orası için herhangi bir zamanda seçilen on birlerin kölesi olayım? Ya da bir para cezasına ve bu ödeninceye kadar sürecek bir hapislik cezasına mı çarptırılayım? Bu da hapishaneye girmekle aynı kapıya çıkar çünkü serbest bırakılmam için gerekli param yok. Ya da sürgün cezasını mı seçeyim? Belki de benim için öngördüğünüz ceza budur. Ama şunu belirtmeliyim ki benim kendi yurttaşlarım olan sizler artık benim konuşmalarıma ve sözlerime dayanamaz ve katlanamazken, onları çekilmez ve uğursuz bulurken, başkalarının, yabancıların bana katlanacaklarını bekleyecek kadar düşüncesiz olmak için yaşam sevgisinin gözlerimi gerçekten kör etmiş olması gerekiyor. Hayır Atinalılar, o kadar da uzun boylu değil. Bu koşullarda kendi ülkemi bırakıp bu yaşımda kentten kente dolaşarak, oradan orada burada sürterek ve her zaman kovularak geçecek bir yaşam ne de güzel olurdu hani. Çünkü çok iyi biliyorum ki nereye gidersem gideyim, gittiğim yerde de burada olduğu gibi gençler başıma toplanacaklar. Eğer onları yanımdan uzaklaştıracak olursam büyüklerini ayaklandıracak ve beni kovduracaklar. Gelmelerine izin versem bu defada onlar yüzünden babaları ve yakınları beni kovacaklar. Birileri bana soracaktır. Sokrat, buradan ayrıldıktan sonra dilini tutarsan, sesini çıkarmazsan, yabancı bir kentte sürgünde niye yaşayamayasın ki? İşte bunu sizlere açıklayabilmek ya da bu soruyu nasıl yanıtladığımı anlatabilmek en güç olanı. Çünkü size dediğinizi yapmak Tanrı'yı dinlememek ve ona boyun eğmemek olacaktır ki dolayısıyla dilimi tutmam olasılık dışıdır. Desem ciddi olduğuma inanmazsınız. Diğer taraftan erdem konusunda ve benim kendimi ve başkalarını sorguladığımı duyduğunuz diğer konulara ilişkin konuşmak ve tartışmak insan için en iyi şeydir ve sorgulanmayan hayat yaşamaya değmez desem yine bana inanmayacaksınız. Fakat yine doğru olanı söylüyorum. Her ne kadar sizi buna inandırmak kolay olmasa da.
Ayrıca şimdiye kadar hiçbir cezayı hak ettiğimi düşünmedim. Param olsaydı ödemek zorunda olduğum tutarı hesaplar ve tümünü bir ceza olarak ödemeyi önerirdim. Ne de olsa bu benim için yıkım olmazdı. Fakat biliyorsunuz ki hiç param yok. Ödeyebileceğim kadar bir ceza keserseniz ona bir şey diyemem. Bir mina olabilir belki. Çünkü ancak buna gücüm yeter. Buradaki dostlarım Platon, Krito, Kritobulus ve Apollodorus otuz mina önermem için beni zorluyorlar. Kefillerim olacaklarını söylüyorlar. O halde cezam otuz mina olsun. Paranın ödenmesi konusunda bu insanların kefilliği sizler için yeterli olacaktır herhalde. Üçüncü bölüm. Mahkeme bir oylama daha yapar ve Sokrat'ı ölüme mahkum eder. Hey Atinalılar! Sokrat'ı yani bir bilgeyi öldürmüş olmakla kenti karalayanların size verecekleri kötü bir ünvandan başka bir kârınız olmayacak. Gerçekte hiçbir şey bilmeyen bir adam olmama rağmen sizi karalamak için bana benim bilge olduğumu söyleyecekler. Aslında biraz daha beklemiş olsanız doğa zaten istediğinizi yerine getirecekti. Çünkü gördüğünüz üzere yaşım epey ilerledi ve ölüm oldukça yakınımda bekliyor. Hepinize değil ama benim için mahkumiyet kararı verenlere seslenmek istiyorum. Onlara diyecek birkaç sözüm daha var. Bağışlanmamı sağlayacak şekilde sözler sarf etmediğim için hüküm giydiğimi sanıyor olabilirsiniz. Suçlamalardan kurtulmak için gerekli şeyleri söylemeyi ve yapmayı kabul etmediğim için mahkumiyet kararının verildiğini düşünüyorsunuz belki de. Hiç de bile. Mahkum olmamın nedeni sözlerimde değil, başkalarından duymaya alıştığınız ağlama, inleme ve yakarmaları ki bana hiç yakışmadığını düşündüğüm türden, fakat sizin duymak istediğiniz utanmaz ikiyüzlülüğü ve küstahlığı gösterecek hareketleri yapmamam ve sözleri söylemememdir. Ancak tehlikeye düşsem de ne özgür bir insana yakışmayan aşağılık ve alçaklıklara düşerim, ne de kendimi savunma şeklimden pişmanlık duyarım. Asla. Sizin istediğiniz gibi kendimi savunmaktansa kendim gibi konuşup ölmeyi tercih ederim. Çünkü savaş meydanlarında olduğu kadar adalet karşısında da ister ben olayım ister bir başkası kendini ölümden kurtaracak yollara başvurmaması gerekir. Doğrudur, savaş meydanlarında sıklıkla olduğu üzere bir insan silahını bırakıp düşmanlarının önünde diz çökerek ölümden kurtulabilir. Her türden şeyi söylemeyi ya da yapmayı kabul eden biri için türlü tehlikeler karşısında ölümden kurtulmanın farklı yolları bulunur. Ancak asıl zor olan yargıçlar ölümden değil, haksızlıktan kaçınmaktır. Çünkü kötülük ölümden daha hızlı koşar. Yaşlı ve yavaş olduğum için kötü bir koşucu olan beni yavaş olan yakaladı. Fakat beni suçlayanlar atik, güçlü oldukları için hızlı koşan haksızlık onlara yaka- onları yakaladı. Sizin tarafınızdan suçlu bulunan ben, şimdi ölüm cezamı çekmek üzere aranızdan ayrılıyorum. Onlar ise doğruluk tarafından mahkum edilmiş bir şekilde ayrılacaklar. Ben kendi cezamı çekeceğim. Onlar da kendi cezalarını çekecekler. Demek ki böyle olması gerekiyormuş. Ne derler? Her iş eninde sonunda olacağına varır.
Şimdi size, beni mahkum eden sizlere bir kehanette bulunacağım. Denildiği gibi ölmek üzere olan insanlar ölmezden hemen önce geleceği görme gücüne erişirler. Ve ben de bilgeliğe erilen yerdeyim. Bana ölümü uygun gören sizlere önceden bildiriyorum ki, ölümümün üzerinden çok geçmeden verdiğiniz cezanın çok daha ağırı sizi bekliyor olacak. Beni ölüme mahkum ederek sizi suçlayacaklardan ve yaşamınızın hesabını soracaklardan kaçacağınızı sanıyorsunuz. Ama hiç de öyle olmayacak. Başınıza beklemediğiniz şeyler gelecek. Şimdiye kadar sizlere sezdirmeden durduğum, durdurduğum ve öne çıkmalarına engel olduğum çok sayıda kişinin karşınıza dikildiğini ve sizden hesap sorduğunu göreceksiniz. Şimdikinden daha fazla suçlay- suçlayıcınız olacak. Sürdürdüğünüz kötü yaşamınızın birileri tarafından ayıplanmasının önüne insanları öldürecek, geçeceğiniz, öldürerek geçeceğini sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Sizi ayıplayacak olanlardan bu yolla kaçınmak onurlu bir yol olmadığı gibi olanaklı da değildir. Onlardan yakanızı kurtarmanın en kolay ve onurlu yolu başkalarını ortadan kaldırmak ve susturmak değil. İnsanın kendini becerebildiği oranda yetişkinleştirmesi, yetkinleştirmesi ve geliştirmesidir. Beni ölüme mahkum eden sizlere ayrılmadan önce söyleyeceğim kehanetçi sözler bunlardır işte. Beni bu işte aklamak için çaba gösteren dostlara gelince, varsın yargıçlar işleriyle uğraşa dursun, ben öleceğim yere gitmeden önce burada yaşananlar hakkında sizlerle görüşmek ve bir şeyler söylemek isterim. O yüzden azıcık daha bekleyin. Vakit varken görüşmemize kimse engel olamaz. Siz dostlarıma başıma gelenlerin anlamını ve nasıl değerlendirdiğimi olduğu gibi anlatmak isterim. Yargıçlarım, gerçekten sadece size yaraşıyor yargıç adı. Olmayacak bir şey geldi başıma, size ondan söz etmek istiyorum. Bugüne kadar en önemsiz işlerinde bile bir yanlışlık, bir kötülük yapacak olsam, içimdeki tanrısal ses bana engel olmak için sesini duyurmaktan geri kalmamıştır. Oysa şimdi gördüğünüz gibi en son düşünülecek ve kötülüklerin kötüsü sayılabilecek şey başıma geldi. Fakat tanrısal ses ne sabah evden çıkarken, ne mahkemeye gelirken, ne de konuşurken bana engel olmadı. Oysa başka durumlarda böyle olmamıştı. Çok defa konuşmanın tam ortasında beni alıkoymuştu bu ses. Bugün savunma yaptığım sırada tam tersine sözlerimin arasına girmedi. Söylediğim ya da yaptığım hiçbir şeyde bana karşı çıkmadı. Böylesine bir suskunluğun nedeni sizce ne olabilir? Durun, ben söyleyeyim. Bugün başıma gelen iyi bir şeydir de ondan ve ölümün kötü bir şey olduğunu düşünmek bu nedenle yanılgı olacaktır. Kanıt mı istiyorsunuz? Yaptığım iyi bir şey olmasaydı o kutsal ses, o belirti bana karşı çıkar, söylediklerime ve yaptıklarıma engel olurdu. Başka bir şekilde düşünecek olursak ölümün bir lütuf olduğuna inanmak için çok fazla neden olduğunu görürüz. Çünkü ölüm iki şeyden biri olmalıdır. Ya bir hiçlik ve bütünüyle şuursuzluk halidir ya da denildiği gibi değişen ruhun bu mekandan başka bir mekana göçüdür.
Eğer böyleyse hiçbir şeyin duyulmadığı, deliksiz ve şuursuz bir şekilde uyuyan birisinin durumu gibi olduğunu düşünüyorsanız, o zaman ölüm tarif edilemeyecek kadar büyük bir kazançtır. Neden mi? Çünkü bir insan eğer uykusunda düşler tarafından bile huzursuz edilmemiş olduğu böylesi bir geceyi seçerek, daha sonrasında bunu yaşamının diğer gün ve geceleriyle kıyaslayıp, sonra da bize hayatı boyunca bu geceden daha iyi ve daha güzel kaç gün ya da kaç gece geçirdiğini anlatacak olsaydı, tahminen herkes, sıradan insanlar değil sadece büyük hükümdarlar bile diğerleriyle karşılaştırdığında böylesi günlerin ya da gecelerin sayısının çok az olduğunu söylerdi. O zaman şunu söylemeliyim ki, ölüm böyle bir şeyse o vakit ölmek kazanımdır. Çünkü zamanın bütün akışı yalnızca tek bir gecedir. Yok eğer ölüm başka bir mekana yolculuk ise ve gidilecek yerde dedikleri gibi sadece ölüler barınabiliyorsa, sorarım size yargıçlarım ve dostlarım, bundan daha büyük iyilik ne olabilir? Gerçekten de öteki dünyaya varıldığında bu dünyada doğruluk ve dürüstlük taslayanlardan kurtularak gerçek yargıda bulunan gerçek yargıçlarla buluşacaksak, Minos, Rhadamanthus, Aeacus ve Triptolemus ile yarı tanrıları bulacaksak, o zaman bu yolculuk hiçbir zaman ceza olmaz. Oraya vardığında Orpheus, Museu, Hesiod ve Homeros ile konuşabileceksek, bir insan bunun için neler vermez ki? Eğer tüm bunlar doğruysa bir kez değil, defalarca ölmek kabulümdür. Orada Palamedes ile Telamon'un oğlu Ajax ve tıpkı benim gibi haksız bir yargılama sonucu ölmüş olan diğer eski kahramanlarla karşılaşıp konuşabilmek harika bir şeydir. Ayrıca yaşadıklarımı onların yaşadıklarıyla karşılaştırma olanağını bulmak bana büyük bir haz verir. Hepsinden öte, öteki tarafta da gerçek ve yanlış bilgiye dair yaptığım araştırmalarıma devam edebileceğim. Kimin bilge, kimin cahil olduğunu anlayacağım. Yargıçlarım, düşünebiliyor musunuz? Büyük Truva Savaşı'na komutanlık eden savaşçıyla konuşabilmek. Odysseus ve Sisyphus'u ya da sayısız başka erkek ve kadınla bir arada olmak ne büyük bir zevk. Onlarla sohbet etmek ve merak ettiklerime ilişkin sorular sormak nasıl sonsuz bir haz olacak. Orada her ne şekilde olursa olsun insanlar sorular sorduğu için ölüme mahkum edilme tehlikesiyle karşı karşıya olmayacak. Bizden daha mutlu oldukları gibi eğer öte tarafa ilişkin söylenenler doğruysa zaten orada ölümsüz de olacaklar. Ey yargıçlar, siz de tıpkı benim gibi ölümden korkmayın. Çünkü biliniz ki eğer bir insan iyi biri ise, ister bu dünyada ister ölümden sonra diğer tarafta başına hiçbir kötülük gelemez. Onu ve onun gibileri tanrılar her zaman için koruyup kollayacaktır. Yaklaşan sonum için sadece tesadüf ya da şans eseri demek yanlıştır. Tam tersine. Çok açık bir şekilde görüyorum ki ölmek ve bütün acılarımdan tamamıyla kurtulmak benim için en değerlisidir. İçimdeki sesin beni alıkoymasının nedeni işte budur.
Beni mahkum edenlere ya da suçlayanlara bu yüzden kızmıyorum. Her ne kadar beni mahkum etmelerindeki amaç bana iyilik yapmak olmasa da bana hiçbir kötülük yapmış değillerdir. Belki yara- yaraladıklarını söyleyebilirim ve bunun için de biraz kınayabilirim onları. Yine de onlardan bana son bir iyilik yapmalarını isteyeceğim. Oğullarım büyüdüklerinde ey Atinalılar, erdemden çok zenginliğe veya başka bir şeye düşkünlük gösterecek olurlarsa benim sizinle uğraştığım gibi onlarla uğraşınız, cezalandırınız. Kendilerine sahip olmadıkları bir değeri verir, bir hiçken bir şeymiş gibi davranırlarsa ben sizi nasıl azarlamışsam siz de onları azarlayın. Bunu yaparsanız ben ve oğullarıma hakça davranmış olursunuz. Artık ayrılma vakti geldi. Kendi yollarımıza gidelim. Ben ölmeye, siz yaşamaya. Hangisi mi daha iyi? Bunu yalnızca Tanrı bilir.